Allah hareketlere bak maşallah. Maşallah hareketler süper.
Evet arkadaşlar, Türkiye'yi gezen yerli örümcek adam 39. şehir Edirne sokaklarında halkı, esnafı, kardeşleri, çocukları selamlıyor. Türkiye turuna devam ediyor ve şanslıyım. Edirne'de Kürek Festivali var. Bütün halkımızı Edirne'ye davet ediyorum ve Türkiye'yi gezmeye devam ediyorum. Selamun aleyküm Edirne.
Evet Örümcek Adam.
Evet abi, merhabalar.
Edirne'ye hoş geldin.
Hoş bulduk. Edirne gerçekten güzel. Asrın felaketi 6 Şubat depreminde gönüllü kalmıştım. 5 tane bölgede. Adana, Malatya, Gaziantep ve Diyarbakır, Hatay. Bir senedir yollardayım. 39 tane şehir tamamladım. Basın tarafından, halk tarafından tarihi yerleri, meşhur yemekleri gösteren Örümcek Adam oldu. Böyle cıvıl cıvıl caddelerde halka selamlar veriyorum ve insanlar hayallerinden korkmasınlar diye onların öncüsü oluyorum ve Türkiye'yi tanıtmaya devam ediyorum. Edirne de güzel. Tava ciğerini tattım. Tava ciğeri efsane. Hani ağızda öyle bir dağılıyor ki. Arkadaşlar mutlaka Edirne'ye geldiğinizde tava ciğerini alın abi. Onun bir sosu var. Batırın batırın yiyin ya. Sonra Selimiye Camii'yi gezin. Saraçlar Caddesi zaten kalabalık. Kafeler var. Oturulacak yerler var. Edirne'yi tavsiye ediyorum. Türkiye'nin her yerindeyim. İzmirli Örümcek Adam Türkiye'yi gezmeye devam ediyor. 40 şehrinci Kırklareli'ne gidiyorum. Selamun aleyküm, Kırklareli gezmeye devam. Allah <laughs> maşallah. Hadi el sallayalım. Merhaba prenses. El sallayalım mı? Allah. Biliyor musun? Rica ederim. Sağ ol. Allah. Ben de seni çok seviyorum ya. İsmin ne senin?
Berat.
Berat, memnun oldum. Ben de Örümcek Adam. Mahallenizin dostu. Halkın kahramanı. Allah gel bakayım. Gel gel yakışıklı gel. Allah. Ama seviyorum Örümcek Adam. Öpelim. İnternette gördüm. Şu an Edirne'deyim. Benim hakkımda ne söylemek istersiniz? Hayallerini yapan. Torununu çok seviyor. Torununuzun ismi ne?
Merhaba.
Torununuzun ismi ne?
Mete, Mete Yalçın.
Mete, anneannesi babası, Babaanne seni çok seviyor.
Babaannesi.
Beni de gördü. Mete selamlar.
Evet arkadaşlar, Edirne'de Meriç Nehri'nin köprüsünü gezdim ve şu an Edirne'de çok şanslıyım ki Kürek Festivali'ne denk geldim. Gerçekten çok büyük bir etkinlik. Sporculara başarılar dilerim. Edirne halkını ve dışarıdan gelen insanları Kürek Festivali'ni izlemeye davet ediyorum. Örümcek Adam bunları gördüyse halkımız daha çok mutlu olabilir. Lütfen Edirne'ye Kürek Festivali'ni izlemeye gelin. Saygılarımla. Ha, maskemi açmıyorum ya. Ama şey... Çok güzel hocam. Evet arkadaşlar, Türkiye'yi gezen yerli örümcek adam 39. şehir Edirne sokaklarında halkı, esnafı, kardeşleri, çocukları selamlıyor. Türkiye turuna devam ediyor.